Eylül nasıl?
O adam rahatsız ediyor mu hala onu?
Yo, yani bir sorun yok.
Gelsene.
Bak, bu kravatın aynısından çocukken bende de vardı.
Anneme gündeliğe gittiği evlerden birinde vermişlerdi. Çok severdim. En değerli şeyimdi biliyor musun? Her bayram takardım. Baksana, şuradaki palto da çok güzelmiş.
Hangisi?
Ortadaki.
Ya evet, çok güzelmiş. Bunlar altmışlar sanırım. Ya ben hep o yıllarda yaşamak istemişimdir biliyor musun?
Hadi gel alalım sana.
Hayır Gökhan, saçmalama, pahalıdır o.
Ya benim biraz param var. Tamam, son param ama olsun. Ya en kötü kiralarız. Birkaç gün giyer, ondan sonra çıkartırsın, olmaz mı? Ya ne olur. Hadi gel, almak istiyorum sana onu.
Dem aydınlandı sahneler, kapandı meyhaneler. O gözler bana bir baktı, bir yandı, bir söndü şehirler. O eller beni bir tuttu, durdu ırmaklar nehirler. Bir tutam sevdanı verdim, yaşamak sensin madem. Al beni çek götür uzaklara, aşk neymiş görsün alem. Bir tutam Sevdanı verdim, yaşamak sensin madem. Al beni çek götür uzaklara, aşk neymiş görsün alem. Dem ellerin tenime değer, hayat ne boşmuş meğer. Demdir o, bir tanemdir o. Dem söyle, sen de aşıksan eğer. Demdir acıma merhemdir o. Sen varsan yaşamak sana değer. Bir tutam sevdanı verdim, yaşamak sensin madem. Al beni çek götür uzaklara, aşk neymiş görsün alem. Bir tutam sevdanı verdim, yaşamak sensin madem. Al beni çek götür uzaklara, aşk neymiş görsün alem. Dem hadi gel yanıma, al beni kollarına. Şimdilik ayrıyız ama düştüm yine yollarına. Dem bir dokun tenime, değsin elin ellerime. Şimdilik ayrıyız ama yeter benim hasretime. Bir tutam sevdanı verdim, yaşamak sensin madem. Al beni çek götür uzaklara, aşk neymiş görsün alem. Bir tutam sevdanı verdim, yaşamak sensin madem. Al beni çek götür uzaklara, aşk neymiş görsün alem.
Gökhan, herkes bana bakıyormuş gibi hissediyorum.
E baksınlar. O kadar güzelsin ki. Yani onlar da haklı.
Hadi gel minibüse binelim.
Tamam. Ya beklesene Cemre. Minibüse binmeyeceğiz. Seni üstü açık arabayla gezdireceğim.
Nasıl?
Bekle. Alo. Koray nasılsın kardeşim? Eyvallah, eyvallah ben de iyiyim. Senden bir güzellik isteyeceğim ya. Senin şu atölyeye gelen üstü açık araba hala duruyor mu? Eyvallah. Tamamdır, bekle sen beni. Hadi görüşürüz.
Ne yapacağız?
Gideceğiz.
Gerçekten mi? <laughs> Dur şapkam düşecek.
Cemre!
Hayat çok güzel. Ya aylardır ilk defa bu kadar mutluyum. İlk defa nefes aldığımı hissediyorum.
Cemre! Benimle evlensene.
Ne?
Ya dur öyle hemen değil. Önce üniversiteni bitireceksin ondan sonra, tamam mı?
Olmaz. Birlikte çalışır, birlikte okuruz.
Bu evet mi demek yani? Dur. Gel bakalım.
Ya şapkamı takacağım.
Tak bakalım. Oh be! Oh! Biz evleniyoruz ulan! Duymayan kalmasın!
Ev gibi.